Merhabalar, rehber videolarımıza yeni şablon giriş ekranıyla devam ediyoruz. Öncelikle sağ taraftaki listeyle başlayacak olursak, burada önceden oluşturduğunuz şablonları, aktiflik, pasiflik durumu, kayıt tarihi, açıklamaları ve hangi cihaz tipi için oluşturulduğuna göre listede görüntüleyebilirsiniz. Buradan direkt düzenleme veya silme işlemi uygulayabilirsiniz. Biz bir önceki videomuzda yeni bir cihaz oluşturmuştuk ve bu cihaza bir cihaz tipi atamıştık. Biz bir dijital mikrometre oluşturup o dijital mikrometreye 25-50 mm dijital mikrometre tipi olan 100011 kodlu cihaz tipini uygulamıştık. Ve bu bizim köprümüz olmuştu. Şimdi bunu kullanarak bu cihaz tipi için buna bir şablon oluşturacağız. Bu şablon nedir? Bu şablon kalibrasyon ölçüm ekranında referans değerlerinin otomatik gelmesi için gereken tablodur. Biz burada cihaz tipimizi seçtik. Tarih otomatik geliyor, buradan değiştirebilirsiniz. Açıklama için de dijital mikrometre, buraya atıyorum cihaz bilgisi, buraya da atıyorum 2021 şablonu gibi bir bilgi girebiliriz. Kaydet dedikten sonra bizi bu şablon için referans değer gireceğimiz tablo kısmına yönlendirdi. Biz burada dijital mikrometre cihazımız için bir tablo belirleyeceğiz. Yani referans değerlerini belirleyeceğiz. Burada ölçme çenelerinin paralelliği kısmıyla başlayalım. Biz ölçme çenelerinin paralelliği için ön, orta, arkayı 30 olarak ekleyelim. Evet. Ayrıca gösterge hatası için de şöyle veriler ekleyebiliriz. Bunların hepsini orta olacak şekilde burada eklediğimiz tüm değerler referans değer. Gösterge hatası tablosu içinde değerlerimizi girdik. Bir de tekrarlanabilirlik testi için girelim. Burada da orta şeklinde 30 diyelim.
Tekrar aynı veri. Tabi burada istediğiniz verileri girebilirsiniz. Ben örnek olması için giriyorum. Ve burada toplamda tekrarlanabilirlik testi, gösterge hatası ve ölçme çenelerinin paralelliği olmak üzere 3 tane tablo için ön, orta, arka veya sadece ortada, yani bu tamamen sizin ölçüm şeklinize bağlı. Burada referans değerlerini girmiş olduk. Bunu kaydediyoruz ve bunu kaydettikten sonra bu verileri nasıl görüntülediğimizi kalibrasyon ölçüm videomuzda görebilirsiniz.